İsmail Saymaz, 31 Mayıs 2022, HalkTv.com.tr. RTÜK, Meclis TV'ye ceza keser mi? 12 Eylül cuntası bile seçime girme hakkı edinen parti liderlerinin TRT'de propaganda yapmasına imkan tanıdı. Ne asker postallarının demokrasiyi çiğnediği 1980'li yıllarda ne de polis coplarının toplumun üzerine inip kalktığı 90'larda ana muhalefet liderinin açıklamalarını yayınlamak suç sayıldı. Bu kadarı ilk kez oluyor. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türken Vakfı ile ilgili videosunu yayınladıkları için Halk TV, Tele1, KRT ve Flash TV'ye para cezası kesti. Türkiye İşçi Partisi lideri Erkan Baş'ın sözlerinden ötürü Halk TV'yi ayrıca cezalandırdı. RTÜK ceza verirken radyo ve televizyonların kuruluş ve yayın hizmetleri hakkındaki kanunda yer alan şu maddeyi dayanak gösteriyor. Soruşturulması mümkün olan haberler soruşturulmaksızın veya doğruluğundan emin olmaksızın yayınlanamaz. Bu gerekçenin göstermelik olduğunu, somut bir yayın için uygulansa iktidar medyasının bir saat açık kalamayacağını en iyi RTÜK biliyor. İki vakıf, tek dilekçe. Cezanın Beştepe'den talimatla verildiğini anlamak için şikayetçilere bakmak yetiyor. Kılıçdaroğlu 24 Mayıs'ta video çekti. Türgev ve Ensar 2 gün sonra RTÜK'e dilekçe verdi. Giriş paragraflarını, vakıfların adlarını, kuruluş bilgilerini, altındaki avukat isimlerini ve imzalarını saymazsak iki dilekçe birbirinin aynısı. Aynı el tarafından yazılan dilekçelerin altında iki ayrı avukatın imzası var. AK Parti ve Erdoğan ailesi tarafından yönetilen bu kuruluşlar siyasal İslamcı gençlik yetiştirmek için kamu kaynaklarından finanse ediliyor. Kamu kurumları ve belediyeler TÜRGEV ve Ensar'a, hatta TÜGVA'ya bağış, yardım, bina ve yer tahsisi için seferber ediliyor. Özü itibariyle bu kuruluşlar kamu yararına değil, Erdoğan ailesi yararına çalışıyor. Amerika'ya şeffaf, Türkiye'ye değil. RTÜK'e verilen dilekçede TÜRGEV ve Ensar'ın Amerika'ya okumak üzere gelen Türk gençlerine barınma ve burs imkanları sunmak gayesiyle Türkiye'nin kurdukları vurgulanarak şöyle deniyor. Amerikan makamları geçtiğimiz yıl Amerika'da mukim Türk vatandaşlarınca yönetilen Türken Vakfı'nı FARA olarak bilinen yasal çerçeve içerisine almak istemiş, yasal prosedürlerin tamamlanmasının ardından geçtiğimiz günlerde kayıt işlemini tamamlamışlardır. Bu kayıt işlemi Amerika yasalarına bağlı çalışan vakfın denetime açık ve şeffaf yapısının doğal sonucudur ve dileyen herkesin ulaşabileceği dokümanlar Amerikan Adalet Bakanlığı sitesine yüklenmiştir. Adım adım gidelim. Türken 2014 yılında Amerika'da kurulurken başvuruda TÜRGEV adına Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'ın adı vardı. Bugünlerde Türken yönetiminde Erdoğan'ın kızı ve eski Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın eşi Esra Albayrak yer alıyor. Albayrak ailesi Amerika'da değil, Türkiye'de yaşıyor. Şu halde neden dilekçede Türkiye'nin Amerika'da mukim Türk vatandaşları tarafından yönetildiği yazılıyor? Erdoğan ailesinin Türkiye'deki kontrolünü gizlemek için mi?
Amerika Adalet Bakanlığı'ndaki kayıtlara göre 2014'ten 2020'ye kadar Türgev'den 13, Ensar'dan 14 kalem olmak üzere 67 milyon dolar, yaklaşık 1 milyar TL Türken'e havale edildi. Ancak 2020'den beri ne kadar gönderildiği beyan edilmedi. Bu bilgilere Amerika Adalet Bakanlığı sitesinden ulaşılabilirken Türkiye'de neden öğrenemiyoruz? Türgev ve Ensar, Amerika'ya ne kadar para gönderdiklerini neden bugüne kadar Türk kamuoyuna açıklamadı? Samimiyseniz son 2 yılda kaç milyon dolar gönderildiğini de ilan edin. Bu parayı kimlerden topladığınızı. Bağışçılar arasında kamudan ve belediyelerden ihale alan yandaş iş adamlarının olup olmadığını bildirin. Başkent gaz ihalesini alan iş adamı Mehmet Torun'un 2017 yılında 7 milyon 925 bin milyon doları Türkiye'ye yolladığını, bu parayı vergiden düşmek için Kızılay'ın aracı kuruluş olarak kullanıldığını, karşılığında kuruma 75 bin dolar bahşiş atıldığını biliyoruz. Torun gibi kaç iş adamı Türgev, Ensar ve Türken'e bağış adı altında servet ödedi? Türken Amerika'da şeffaf ve hesap verebilirken, Türgev ve Ensar'ın kayıtlarına Türkiye'de neden erişilmez? Türkiye'den Amerika'ya aktarılan kaynağı Amerikalılardan mı öğreneceğiz? Çiftlikte Kur'an kursu mu açılacak? Dilekçede Türk öğrencilere destek için New York'ta bir yurt binası inşa etmeye karar verildiği belirtiliyor. Bu bina New York'un en pahalı semti olan Manhattan'da bulunuyor. 21 katlı binanın inşaatı 7 yıldır devam ediyor. Central Park, Rockefeller Center ve Empire State Building'in yer aldığı Manhattan'da bir gökdelen şeklinde yurt açma fikri hiç mantıklı değil. Acaba ticari faaliyetlerde yapılacak mı? Türkiye'nin Muhammed Ali'nin çiftliğini satın aldığı da biliniyor. Gökdelen'e öğrenci yurdu, Muhammed Ali'nin çiftliğine Kur'an kursu yakışır. Türken, iktidar medyasının PKK ve FETÖ ile ilişkili diye suçladığı Hillary Clinton ve Gregory Meeks gibi siyasetçilerin seçim kampanyalarına da bağış yaptı. Türkiye'de bir vakıf kapandığında mal varlığı hazineye aktarılıyor. Peki Türken kapanırsa kime kalacak? Bir dilekçeyle ceza. Dilekçede Amerika yasalarına göre kurulan, denetime açık, şeffaf ve dileyen herkesin Amerikan Adalet Bakanlığı sitesindeki belgeler üzerinden Ensar, Türgev ve Türken Vakfı aleyhine asılsız, yalan, iftira ve karalama kampanyası başlatılmıştır deniyor. Kılıçdaroğlu'yla Halk TV, Tele1, KRT ve Flash TV suçlanıyor. TİP lideri Baş, asılsız, gerçeğe aykırı ve hakarete varan ifadelerde bulunmuştur diye şikayet ediliyor. Nedir asılsız ve yalan olan? Türkiye'den Amerika'ya 67 milyon dolar aktarıldığı mı? Bu gönderilerin Türk kamuoyundan saklandığı ve 8 yıl sonra Amerikan makamlarına bildirildiği mi?
RTÜK, Erzurum Hacı Bahattin Evgi Kur'an kursunda iki çocuğun tecavüze, beşinin istismara uğramasına ilişkin yayınlardan ötürü nasıl Diyanet İşleri Başkanlığı'nın şikayeti üzerine Halk TV, Tele1 ve KRT'ye para cezası verdiyse, şimdi Türgev ve Ensar'ın aynı kalemden çıkmış dilekçeleriyle hüküm kesiyor. Mecliste konuşsaydı, Kılıçdaroğlu Twitter hesabında video yayınlamasaydı da açıklamayı Meclis Genel Kurulu'nda ya da grup toplantısında yapsaydı ne olacaktı? RTÜK Meclis TV'ye ceza mı kesecekti? CHP lideri mitingde konuşsa ya da basın açıklaması gerçekleştirseydi nasıl bir karar alınacaktı? Yayınlayan her televizyon kanalının ekranı mı karartılacaktı? Galiba murad edilen de budur. AK Parti 2023'teki genel seçimlere bir yıl kala memleketi kendi açısından dikensiz gül bahçesine çevirmeyi umuyor. Erdoğan'ın partizanlarıyla, yandaş vakıflar ve dernekleriyle, biat etmiş tarikat ve cemaatlerle, Sadat gibi örgütlerle ayakta tuttuğu bu saltanat ilelebet sürsün diye muhalif ekranları siyaha düşürerek Türkiye'nin geleceğini karartmak istiyorlar. İsmail Saymaz.